Merhaba arkadaşlar, bana sora hoş geldiniz. Konu anlatım videolarımızla artık sizlerle beraberiz. Türkçenin ses bilgisi konusuyla vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. İlk önce bir sesin ne olduğunu bir bilelim arkadaşlar. Ses neymiş? Şimdi akciğerlerden gelen bir hava var ve bu hava ses yoluyla titreşim oluşturuyor ve bu titreşime ses diyoruz arkadaşlar. Şu an benim sesimi algılayış biçiminiz bu titreşim sayesinde oluyor. Peki ben bu sesi size nasıl iletiyorum? Hangi vasıtayla ya da hangi işaretlerle iletiyorum? Bunlara da harf diyoruz arkadaşlar. Mesela dildeki seslerin her birini gösteren işaretler harf deniyor ya, işte alfabemizde yirmi dokuz harf var. E ben size bir şeyi anlatmak istiyorsam bu harfler aracılığıyla bu harfleri bir araya getiriyorum ve sizlere anlatmak istediğimi anlatıyorum. Bu da harf oluyor. Size evet siz sesleri ya da harfleri sormayacaklar sınav odaklı düşünürsek, ama ilk önce biz hani kimsenin aklında soru işareti olmasını istemediğimizden dolayı her şeyi en ayrıntısına ve en açık şekilde anlatmak istediğimizden dolayı en dibinden başlamak istedik arkadaşlar. O yüzden sizlere sesleri ve harflerin ne olduğunu açıklayarak başlamak istedim. Tabii ki de bunu bilenleriniz de vardır, bilmeyenleriniz de vardır ama biz yine söyleyelim, ondan sonra geçelim. Şimdi Türkçe'de sesler, ünlüler, sesliler ve ünsüzler, sessizler olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U diye söyleniyor. sekiz tane ünlümüz var Türkçe'de. Bunlar sınıflandırılıyor. Dilin durumuna göre isterseniz şu an oturduğunuz yerden bile kendiniz de söyleyebilirsiniz. Kalın ya da ince ünlüler olarak ayrılıyor. Dudakların durumuna göre düz ya da yuvarlak ünlüler diye ayrılıyor. İsterseniz şu sekiz tane ünlümüzü düz ya da yuvarlak olduğunu hani hiç bilmiyorsanız bile, hangisinin düz hangisinin yuvarlak olduğunu bilmiyorsanız bile hepsini teker teker ağzınıza söyleyerek işte A, E, I, Ö diye söyleyerek bunların hangisinin yuvarlak ya da hangisinin düz olduğunu kendinize kavrayabilirsiniz. Çünkü siz bu harfleri her söylediğinizde dudağınız düz olacak ya da yuvarlak olacak. Buradan bu ünlüleri, bu harflerin düz mü ya da yuvarlak mı olduğunu çok rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Bir de ağzın açıklığına göre ünlüler var. Hem geniş, özür dilerim, bir geniş ünlümüz var, bir de dar ünlümüz var. Ağzının açıklığına göre evet ağzını ben sen bunu söylerken ağzın genişliyorsa bu geniş ünlü, ama bu harfimizi söylerken ağzın birazcık darsa, daralıyorsa bu da bizim için dar ünlü. Bunu da anlattıktan sonra geçiyorum Türkçenin ünlüleri. Arkadaşlar kalın ünlülerimiz A, I, O, Ü. İnce ünlülerimiz ise E, I, Ö, Ü olarak ayrılıyor. Zaten sekiz taneydi. dört tanesi kalın, dört tanesi ince olmak üzere toplamda sekiz tane ünlümüz var. Bu ünlülerimiz bir de geniş ve dar olmak üzere ayrılıyor. Geniş ünlülerimiz var, dar ünlülerimiz var. Bunları daha sonrasında ilerleyen slaytlarımızda örnekler üzerinden anlatırsam görürseniz eğer daha akılda kalıcı olacağından dolayı bu tabloyu öyle kaba taslak bir görün diye, aklınızda bir yer edinsin diye göstermek istedim. Geliyorum ünlü uyumlarına. Büyük ünlü uyumuyla başlıyoruz. Arkadaşlar büyük ünlü uyumunun diğer ismi kalınlık incelik uyumu. Lütfen bunu unutmayalım. Büyük ünlü uyumunun diğer ismi kalınlık ve incelik uyumu. Bunu bilelim. Bir tane isminin olduğunu bilelim. Çünkü bazı arkadaşlarımız unutuyor bunu. Kalın İncelik ne demekti ya da büyük ünlü uyumu ne demekti? Şimdi burada bir kelimedeki ünlü harflerin ince ya da kalın olmasıyla ilgili bir durum. Şimdi şöyle, çok heceli Türkçe sözcüklere bütün ünlüler ya kalın ya da ince olmak zorundadır. Bak, ya kalın ya da ince olmak zorunda. Ama ne diyor? Çok heceli. Çok heceli Türkçe sözcüklerde. E, dilimizde çok fazla yabancı kelimeler var. Ama burada bizi ilgilendiren Türkçe kelimeler. Bundan dolayı biz büyük ünlü uyumunu Türkçe kelimelerde bulacağız sadece. Ne demiş? Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesi kalınsa, yani kalınlarımız nelerdi? Şunlar. Diğerleri de kalın. İlk hecesi ince ise ince harflerimiz bunlar. Diğerleri de ince olur. Çok basit aslında. Kalınla başlıyorsan kalınla gideceksin. İnceyle başlıyorsan inceyle devam edeceksin. Bu kadar basit. Geçiyorum büyük ünlü uyumuna ama şimdi şöyle aykırı durumlarımız da var. Evet. Şimdi dilimizdeki ekler bizim genellikle eklediğimiz işte bu şimdiki zaman ekleri, gelecek zaman ekleri, mastar ekleri, bunların hepsini işleyeceğiz arkadaşlar. Dilimizde ekler genellikle büyük, büyük ünlü uyumuna uyuyor. Ancak bazı eklerimiz var ki bunlar büyük ünlü uyumuna aykırı oluyor. Şimdi yor ekine bakıyoruz. Yor ne ekiydi? Şimdiki zaman ekimiz. Bakıyor. Mesela şurada A harfimiz kalın. I harfimiz kalın, O harfimiz kalın. Burada herhangi bir problemimiz yok. Kokuyor da yine herhangi bir problem yok. Büyük ünlü uyumuna uyuyor. Ama geliyorum ki buraya. Gidiyor, geliyor. Bakın İ ince. Bir tane daha i'm var. Bu da ince. Ama O gelmiş. Ne olmuş? Büyük ünlü uyumuna aykırı bir durum olmuş. Çünkü ince ile giderken ben burada kalın bir harf gelmiş ve bir aykırılık söz konusu olmuş. Burada büyük ünlü uyumuna aykırı bir sözcük var. Bunu eliyorum. Yine aynı şekilde burada E ile İ ile başlamış. İnce ile devam ederken sonrasında O harfimiz gelmiş ve bu aykırılığı göstermiş oluyor bize. Bunlar aykırı durumlar arkadaşlar. Geliyorum ikene. Gelirken, gelir, iken ekimiz de gelirken, gelmekteyken gibi, bu da şimdiki zaman eki olarak kullanılabiliyor. Bazen yor eki yerine iken de kullanıldığını göreceğiz. Gelirken demiş. Bakın burada yine ince ince, hep ince kelime harflerimiz varken şuraya geldik. Bakarken, bakara kadar hep kalın kullanmış. Sonra buraya gelmiş ince demiş. Burada da bir aykırı durum söz konusu. Burada kalınla başlamış, kalınla başlamış. Buraya gelmiş ince yapmış. Bu da gider arkadaşlar. Bu şekilde harflere bakarak biz kalınlık incelik uyumuna bu şekilde bulabiliriz. Ki ekine geliyorum. Sizdeki ince ince ince. Burada herhangi bir problem yok. Zaten ben bunları slash'la ayırmışım şöyle. Bunlar bu taraftakiler büyük ünlü uyumuna uyan sözcüklerimizken slash'tan diğer tarafta olanlar uymayan sözcüklerimiz. Bakın ince ince kalın, kalın kalın ince, kalın kalın ince, ince ince ince, kalın kalın. Bunları bu şekilde birkaç tane tekrar yaparak ya da birkaç tane örnekler üzerinden bunların siz hangisinin büyük ünlü uyumuna uyduğunu ya da hangisinin uymadığını bu şekilde bulabilirsiniz. Ama bu sadece Türkçe kelimelerde geçerli. Yabancı kelimeler, dediğim gibi yabancı kelimeler dilimizde çok çok fazla yer aldığından dolayı bizi ilgilendiren sadece Türkçe kelimeler. Çünkü biz yabancı dilin büyük ünlü uyumu durumuna bakmayacağız. Şimdi bakalım köken bakımından Türkçe olduğu halde bazı sözcükler ses değişikliğine uğradığından dolayı kalınlık incelik uyumuna aykırı hale gelmiş ünlülerimiz de var, sözcüklerimiz de var. Mesela arkadaşlar Karındaş. Kök Türkçe'de kardeş diye bir kelime yokmuş. Karındaş diye bir kelime varmış. Sonrasında kardeş olmuş. Sonrasında kardeş olmuş. Bakın şurada kalınla başlamış. Hep kalın var. Kardeş de kalın. Ama günümüzde kullanılan büyük ünlü uyumuna uymuyor. Çünkü neden? A kalınken E ince bir harfimiz ve bunlar da aykırılığı teşkil ediyor arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde eski Türkçe'de kangı, sonrasında hangı olmuş ve hangiye dönüşmüş. Bu da yine aynı şekilde kalın kalın diye, diye devam ederken İ harfini almış ve büyük ünlü uyumuna aykırı durumuna denk gelmiş. Şimdi ana varmış önceden. Ana, şu günümüzde anne olarak kullandığımız, kalınla başlamış, kalınla başlamış. Daha sonra son harf A harfimiz E olmuş. O zaman burada da bir aykırılık söz konusu. Çünkü A harfi kalınken E harfi ince. Alma, öncesinde alma olarak kullanılan elma, günümüzde olan elma kalın kalın diye devam ederken ilk harfi A iken E'ye dönüşmüş ve burada bir aykırılık söz konusu olmuş. Son kelimemize geliyorum. Kanı. Daha öncesinde kanı olarak kullanılan, günümüzde kullandığımız hani kelimesi burada öncesinde kalın kalın diye devam ederken günümüzde kalın ve ince olarak ayrıldığından dolayı burada da bir aykırılık söz konusu oluyor arkadaşlar. Ben bulabildiğim kelimeleri, büyük ünlü uyumuna uymayan kelimeleri olabildiğince buraya, burada size göstermeye çalıştım. Ama dediğim gibi burada mesela eklerimizi unutmayalım. Ekler aykırı durumlar teşkil edebiliyor. Buradaki kelimeleri de unutmayalım. Bunun dışında sadece Türkçe'de yabancı kelimelere, yabancı kelimelerde büyük ünlü uyumu aramayacağız. Başka bir problemimiz yok. Bunları halledersek büyük ünlü uyumu bizim için cepte arkadaşlar. Buradan herhangi soru gelirse kaçırma ihtimalimiz yok. Geliyorum hap bilgiye. Bakın bir saattir anlatmaya çalıştım. Dilimize yabancı dillerden gelen sözcüklerde bu kural aranmaz. Yani büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Çünkü bu sözcüklerin çoğu bu kurala zaten uymaz. Yani belki bizim dilimizdeki kelimeler de başka dillerde yer alıyorken, alıyorken onların dil bilgisi kurallarına uymuyordur. Aynı şekilde onların da kelimeleri bizim dil bilgimizin kurallarına uymadığından dolayı bunları araştırmıyoruz. Sadece kullanıyoruz. O kadar. Bir de şöyle bir şey. Birleşik sözcüklerde ve tek heceli sözcüklerde bu kural aranmaz. Çünkü neden? Şimdi şöyle düşünün. Galatasaray'ı vermiş. Galata bir kelimeyken saray başka bir kelime. E tamam, bunlar şu an Galatasaray uyuyor. Hepsi kalın kalın kalın, herhangi bir problem yok. Ama mesela bu Fenerbahçe için aynı şekilde uyuyor diyemeyeceğim. Çünkü Fener, Fener'in ilk iki harfi ince inceyken bahçe ne olmuş? Kalın ince olmuş. Bunlar iki tane kelime yan yana geldiğinden dolayı, her ikisinin farklı dil bilgisi özelliği olduğundan dolayı ikisi bir araya geliyor ve ben bunları bir olarak göremem. İki tane kelimenin bir araya gelip yeni bir kelime oluşturduğu durumlarda büyük ünlü uyumu arama diyor bana. O yüzden ben de aramayacağım. Zaten iki kelime şöyle tek heceli sözcüklerde zaten bulamam. Çünkü bunun neresinde, hani neyini arayacağım? İki tane harf, ünlü harf zaten yan yana gelip tek hece oluşturmaz. Ya da iki tane ünsüz harf yan yana gelip tek hece oluşturmaz. Bir tanesi ünlü olacak harflerin, bir tanesi de ünsüz olacak. E ben bir tane harfle ben kalınlık incelik uyumu bulamayacağıma göre bunları da hemen geçiyorum arkadaşlar.
Geldim küçük ünlü uyumuna. Bu küçük ünlü uyumunun ismi de düzlük yuvarlaklık uyumu. Bunu da unutmuyoruz. Küçük ünlü uyumu, düzlük yuvarlaklık. Şöyle unutmaya diğer büyük ünlü uyumuyla karıştırmayın diye. Küçükler ne yapar arkadaşlar? Küçük arkadaşlarımız, küçük bebekler genelde yuvarlandıkları için düzlük yuvarlaklık ya da küçük yuvarlak diye aklınızda bulunsun arkadaşlar. Belki bu şekilde hatırlamanız daha kolay olacaktır diye. Şimdi burada küçük ünlü uyumu bizim için ne diyor? Ünlü harflerin düz veya yuvarlak ve dar veya geniş olmasıyla ilgili bir durum. Bir sözcükte düz ünlüden sonra düz ünlülerimiz nelermiş? Bunlar düz ünlü gelir diyor. Düz ünlüden sonra düz ünlü gelir. Yuvarlak ünlüden sonra ya yuvarlak dar ya da düz geniş ünlü gelir. Bu şekilde söylüyor. Yani şuradan harflere bakalım. Kayalık mesela küçük ünlü uyumuna uyuyor. İncelik küçük ünlü uyumuna uyuyor. Yalnızlık, çınar. Bunlar hepsi uyan kelimelerimiz. Bu şekilde şurada çöplük, ödün, odun, <laughs> ufak, doğru, büyük. Bunlar bakın arkadaşlar şurada Ü'den sonra demiş ki dar ünlü gelecek. Gelmiş zaten. O'dan sonra ne demiş? Yine dar ünlü gelecek. O da gelmiş. Herhangi bir problem yok burada. Ben zaten bunlarla ilgili size sadece küçük ünlü uyumuyla ilgili size üç tane kelime vereceğim. Bu üç tane kelimeyle siz küçük ünlü uyumunu da halledeceksiniz. Geçiyorum. Aykırı durumlarına geliyorum. A'dan sonra U gelirse sözcük küçük ünlü uyumuna aykırı olur. Yani bize diyor ki A harfinden sonra U gelmeyecek. Mesela burada gelmiş çamur, uyuma aykırı, hamur, uyuma aykırı, kabuk, aykırı, kavuk, aykırı. Neden? Çünkü A'dan sonra U gelmiş. Geçiyorum diğerine. İlk heceden sonra O, Ö varsa sözcük küçük ünlü uyumuna uymaz. İlk hecemiz ne? Aktör. Şurada Ö var. Bandrol. O var. Daktilo. O var, doktor, O var, radyo var. Bunlar varsa ünlü uyumu aranmaz, uymaz. Ee, Ü'den sonra U, I'dan sonra İ gelirse küçük ünlü uyumuna aykırılık. Bakın Ü'den sonra İ gelmiş, Ü'den sonra İ gelmiş, U'dan sonra I gelmiş, Ü'den sonra İ gelmiş. Ben size gidip de kelimeleri tek tek ezberleyin ya da oturun şu A, B, C önerilerini hepsini tek tek ezberleyin demeyeceğim. Size dediğim gibi sadece üç tane kelime vereceğim ve bu kelimeler aklınızda kalsın. Zaten biraz birbirleriyle birleşikli kelimeler. O yüzden hemen ilk kelimeye veriyorum. Bakın arkadaşlar, A'dan sonra O gelmez ya. Şimdi buraya bir tavuk yazdım ben. A'dan sonra O gelmedi değil mi? Yani gelirse küçük ünlü uyumuna aykırı oluyor. E ben buraya tavuğu yazdım. Tavuğu unutacak mısınız? Hayır, tavuğu unutmayacaksınız. Tavuk gibi olan kelimeler, yani A'dan sonra U gelen kelimelerde küçük ünlü uyumu aykırı olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Birinci kelimemiz tavuktu. E tavuk varsa horoz da var değil mi? Horozu da yazıyorum. Horoz. Ne demiş burada? İlk heceden sonra O, Ö varsa küçük ünlü uyumuna aranmaz. Bakın. Burada var değil mi? Horoz olduğu yerde, yani ikinci ilk heceden sonra O harfi ya da Ö harfi varsa burada da küçük ünlü uyumu aramayacağım ben. Bakın burada da var. Horoz, tavuk, horoz. E buradan gidiyoruz. Artık diğeri ne olacak? Bir de son kelimeyi veriyorum size arkadaşlar. Bu da sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Tavuk, horoz ve sürpriz. Burada da ne demiş bize? Ü, U'dan sonra I, I gelirse küçük ünlü uyumu aykırıdır bak. Ü, U'dan sonra ne gelmiş? İ gelmiş mi? Bir ünlüm burada Ü ünlüsü. Bir de ünlüm burada İ ünlüsü. E, gelmiş ama ben sürprizi yazdım. Tamam, sürpriz Türkçe bir kelime değil ama sizin için ben hani akılda kalsın diye böyle bir tane hani akılda kalabilecek üç tane kelimeyi saptadım, buldum ve buraya yazdım. Unutmayalım arkadaşlar. Tavuk tavuğun olduğu yerde, horozun olduğu yerde ve sürprizin olduğu yerde küçük ünlü uyumu aramıyoruz. Yani bu kelimelerin olduğu yerde küçük ünlü uyumuna aykırı durumlar var diyeceğiz. Bu üç kelimeyi unutmuyoruz. Şöyle hatırlayabilirsiniz. Horoz tavuk, horoz tavuğa sürpriz yaptı ya da tavuk horoza sürpriz yaptı gibi böyle değişik bir şekilde kendinize kodlayabilirsiniz ki unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Geçiyorum nota. Evet, son notumuza geliyorum. Bu da sizin için işinizi hafifletecek bir not. Türkçe'de asıl uyum büyük ünlü uyum arkadaşlar. Küçük ünlü uyumu çok da önemli değil. Yani büyük ünlü uyumuna kıyasla. Bir sözcüğün Türkçe olup olmadığını anlamak için önce o sözcüğün büyük ünlü uyumuna kuralına uyup uymadığına bakacağız. Bu kurala uymayan bir sözcük ilk aşamayı geçemediğinden, sınıfta kaldığından bu sözcükte artık küçük ünlü uyumu aranmaz. Yani bu notun bize demek istediği şu aslında. Türkçe'de asıl olan ünlü uyumu büyük ünlü uyumu. Eğer büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük varsa bu küçük ünlü uyumuna da uymaz. O yüzden kardeşim diyor, sen büyük ünlü uyumuna uymuyorsa küçük ünlü uyumunu bulacağım diye de uğraşma. Zaten büyüğe uymuyor, küçüğe hiç uymaz. Evet arkadaşlar, sizinle bugün bu konumuzu anlatmış oldum. Sonuna geldim videomun. Daha sonra çekeceğimiz videolarla beraber yine kanalımızda aktif olmaya devam edeceğiz. Sizlere dersleriniz boyunca ya da sınava hazırlanıyorsanız sınav süreciniz boyunca yardımcı olmaya çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.